Rüya sahibinin rüyasında ocak ızgarası görmesi, rahat bir geçiminin olacağına ve bolluk içerisinde yaşayacağına dair yorumlanmaktadır. Rüyada görülen ocak ızgarası, geçim bolluğu olarak ifade edilebilir. Maddi olarak elde edilecek olan büyük kazançların olduğu şeklinde de yorumlanmaktadır. Ocakta ızgara yaptığını görmek. Rüyasında ocakta ızgara yaptığını gören bir kişinin geçiminin kolaylaşacağı şeklinde yorumlanmaktadır. Izgara yaptığını görmek, bolluk ve bereket olarak yorumlanır. Kişinin rahat bir yaşantısı olacağı şeklinde de yorumlanmaktadır. Rüyada ızgarada çiğ et görmek. Rüya sahibinin rüyasında ızgara üzerinde çiğ et görmesi, kişinin hayırlı ve güzel işler gerçekleştireceği şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyasında çiğ et gören kişinin kendisinden yardım isteyen herkese yardımcı olduğuna dair de yorumlanabilir. Kişinin gelirinin artacağı ve durumunun iyileşeceği şeklinde de yorumlanabilmekte olan bir rüya olduğu söylenebilir. Rüyada ızgarayı söndürdüğünü görmek. Rüya sahibinin rüyasında ızgarayı söndürmesi, zor günlerin biterek kişinin bolluk içerisinde bir yaşam süreceğine dair yorumlanmaktadır. Rüyasında ızgara söndüren bir kişinin üstesinden gelmesi gereken bir takım zorlukların olduğunu söylemek mümkündür.